Bunu açıklamak gerekiyor. Çünkü anlaşılan Zeliha Berksoycuğum bir hatırat yazmayacak. Nazım Hikmet'in başına geleceği Cahide Hanım öğrenmiş. Nazım Bey sizi öldürecekler, derhal gidin buradan diyor. Bu parayı da alın diyor. O dönemin entelektüel birikimi, merakı olanı Semiha Hanım'ın kendisiydi. Böyle bir ortamı koklayamadığın an tiyatro ve sinema fazla bir şey çıkaramaz. Sen Beylikdüzü'nün İstanbul olduğuna inanıyor musun? Yani onu Ekrem Bey söyler İstanbul orası diye. Eline eski haritayı veririm, nah burada gez işte derim. Ne olursa olsun Türkiye gibi bir müttefiki bu derecede karşına alman büyük bir ahmaklık. Koskoca Amerika devlet adamı çıkaramıyor. Süleymaniye'den geçerken camiye girmeyeceğiz mi diyor birileri. Girmediniz bu vakte kadar diyorum. Yok girmedim diyor. Hadi tut ki sevmedi. Nefret etmek ne demek? Çünkü zavallı geldiği Malatya'yı özlüyor. Kuşaklarının dünyadan haberi yok.
Cahille sohbeti kestim.
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestimi sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Geçenlerde İlker Başbuğ Paşa ile bir röportaj yaptık, konuştuk. Orada dedi ki benim dedi en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi dedi, Türkiye sinema endüstrisi yıllardır Atatürk'ün hak ettiği bir Atatürk filmi yapmadı, yapamadı.
Yapamaz ama öyle bir kültür yok. Yok. O başka bir şey yok. Zaten ben sinema hayatında yakın zamanı çok iyi çeviren bir tek rejisör gördüm. O da bizim okullu olan Ziya Öztan. Mesela bugünün Saraylısı yakın. Çünkü çok zor. Yani Cumhuriyet devrini bütün müesseseleri incelemek mevcut tarih kitaplarının ilgi duymadığı bir alan. Bir parça o konulara böyle Zafer Toprak değiniyor. O da şundan tabii, Cumhuriyet tarihi neyle? Dış politikası, iktisat politikalarıyla ilgi çektiği için bunun temeline iniyor yazarlar. Öbür tarafa gidemiyorlar. Halbuki önemli. Kayboluyor böyle eserler. Mesela rahmetli Sevda Şener'in tiyatro profesörü, Türk tiyatrosunda da ahlaki, siyasi, ekonomik sorunlar diye bir kitabı vardı. Mesela Yaprak Dökümü ne? 100. kere geçen ilk oyun oymuş. Ben bilmiyordum. Reşat Nuri Yaprak Dökümü'nü hem roman olarak yazdı hem de şehir tiyatrolarına uyguladı, dramatize etti. O zaman 2-3 gün oynar her baba oyun bile. Müşteri az çünkü, seyirci. Bu yüzü geçmiş 30'larda. Oradan hareket ederek anlatıyor. Şimdi böyle bir ortamı koklayamadığın an tiyatro ve sinema fazla bir şey çıkaramaz. Şimdi Cahide filmini çok merak ediyorum. Çünkü Cahide hakikaten geç Cumhuriyet devri insandır. Ben kendisini yaşlı zamanda tanıdım. Semiha Hanım'ın evindeydi Ankara'da Berksoy'un. Semiha Hanım ona hem saygı hem de böyle bir sevgi duyardı. Sonradan anladım onu. Konuşmasında bir şeye dikkat ettim. Çok derin bir entelektüel değil. Yani mesela o dönemin entelektüel birikimi, merakı olanı Semiha Hanım'ın kendisiydi.
Falan. Bu öyle değil. Fakat enteresan bir zekası var. İyi bir Türkçesi var. Yetiştiği aile öyle. Görüştüm, konuştum bir takım şeyleri. Sonradan bazı şeyleri öğrendim. Mesela bunu açıklamak gerekiyor. Çünkü anlaşılan Zeliha Berksoycu bir hatırat yazmayacak. Yazması lazım. Zeliha'nın görevi bu. Çünkü çok şeyler gördü büyürken de. Nazım Hikmet'in başına geleceği Cahide Hanım öğrenmiş. Kocası o zaman Tütün Kralı İhsan biliyorsunuz, İhsan Doruk. Eve erkanı devlet geliyor. Herkes girip çıkıyor, mühim adamlar. Pek o sofralarda oturmazmış. Bu dik başlıydı. Yorgunum, sahneden geliyorum. Bazen oturup bir şey duymuş. Bunun üzerine bir şey yapıyor. Çağırıyor. Sizle görüşmem lazım diyor. Senaryo yazıyor ya Nazım Bey o zaman. Yeni çıkmış hapishaneden. Ona haber veriyor. Çok acil bir senaryo işi var. Gizli görüşmemiz lazım diye. O gün evi boşaltmış yani hiçbir hizmetli kalmamış. Kapıyı bizzat açmış, oturmuşlar. Sizden demiş bir şey teklif edeceğim, bilinmemesi lazım, bilin, yazın. Bir iş adamı dostum demiş, tabii bu var onun muhitinde. Acilen bir film istiyor. Senaryoyu siz yazacaksınız. Ben onu götüreceğim kendine. Sizin yazdığınız şey kabul edecektir. Çok mühim bir para verecek ikimize de. Öyle konuşuyor yani, iş gibi. Alışılmışın dışında alacaksınız. Ama diyor bu 3-5 gün içinde bana 2-3 günde bir senaryo yazın getirin diyor. O da gidiyor yapıyor. Ne yapsın, hayat kuruyor. Hemen yazmış getirmiş. Getireceği günde boşaltıyor evini. Ve işte konuşuyor. Senaryoyu alıyor, bakıyor falan. Bu diyor çevrilecek mutlaka diyor ve size peşin olarak da aldım paranızı veriyorum diyor. Böyle koca bir zarf veriyor. Bunu alın diyor. Bu çok demiş adam zavallı. Hayır bu diyor bedeli budur diyor. Şimdi izah ediyorum diyor. Nazım Bey sizi öldürecekler. Derhal gidin buradan diyor. Bu parayı da alın diyor. Her şeyi tertipleyin, buradan kaçacaksınız diyor. Onun için diyor bu para diyor. İşte adam soğukkanlı bir şekilde toplanmış gitmiş. Refik Bey karıştı ondan sonra. Fakat işte birinin motorunu almış. Katiyen söylememiş ne olduğunu falan. Galiba şimdi merhume olan Refika Hanım'ın motorunu yol aç satın almış. Bu da ondan ödünç almış Refik onu abi falan diye. İşte o motorla kaçırdı falan. Fakat o fasıl çok tehlikeli. Yalnız bir önemli şey daha var. O da Türk bürokrasisinin o karakterini gösteriyor. Bugünlerde artık yok o. Kemal Aygün galiba bundan haberdar olduğu için kapısındaki polisleri bile kaldırmış 3 gün boyu. Yani mısır satan, ayakkabı boyayan tipleri. Ve işte kaçtı o arada. Cahide Hanım'ın böyle bir tarafı vardı.
Türkiye'nin bir döneminde insanlar öyle zannettiğimiz gibi dünyadan bir haber cahil değiller. Yani herkesin hakkını veriyorlar en azından. Bu çok önemli bir şey. Öyle kesin siyah beyaz çizgilerle yazılmıyor tarih.
Değişik, enteresan bir Yunanistan gerilim süreci yaşıyoruz yine biliyorsunuz.
Evet.
Amerika enteresan bir şekilde askeri bir yatırım yapıyor Yunanistan'a. Ne oluyor hocam orada?
Çok akıllı bir devlet mekanizması değil, son derece basit bir şey. İleri karakol olarak Yunanistan'ı seçmiş. Bu bir stratejidir, ana nedir? Buna söyleyecek fazla bir şey yok objektif gözle baktığın zaman. Fakat tabii Yunanistan'ı tekrardan alet olarak kullanmaya çalışıp ne olursa olsun Türkiye gibi bir müttefiki bu derecede karşına alman büyük bir ahmaklık. Mustafa Sarıgül gösteri yapmış, tebrik ederim ama tabii onu ben hemen en iyisi yapmış diyemeyeceğim. Çünkü bazen bu gibi şeylerin karşı tarafı kuvvetlendirmekten, kendi yani şevke getirmekten fazla faydası olmuyor. Türkiye'ye güven asıl sen diyor. Evet öyle ama bakalım belki o güveni veremiyoruz. O da olabilir. Onu bilmiyorum. Yalnız şurası bir gerçek. Mitsotakis çok standart bir Amerikanize Yunanlı münevver. Mesela Yorgi Papandreou da böyle yetişmiş bir çocuktu ama aklı başında bir oğlandı. Bu değil. Alkışlayacak adam arıyorlar Amerikalılar zaten. Şu sıra çünkü hakaret işitmedikleri, küçümsenmedikleri bir mahal bulmak, bir mahfel bulmak dünyada. Çok zor Amerika için. Yani Ukrayna işin başında gidiyor. En çok o hakareti yiyor. Neredeyse Putin'e yakın yani yedikleri hakaret. Putin üstelik bir gaddar, tiran, bir saldırgan komutan olarak niteleniyor en ağır hakaretlerde bile. Bunlar düpedüz ahmak diye niteleniyor. <laughs> İkisi arasında çok fark var. Şimdi o bakımdan böyle bir adamın arkasında konuşup da oradan alkış almak geçici bir şey.
Amerika burada deniyor ki işte Türkiye'nin bu son dönem Rusya, baktığın zaman İran ilişkilerine bakıp Yunanistan üzerinden Türkiye'ye sopa gösteriyor deniyor.
Ya çok da bir tesiri oldu. Çok yanlış işte, çok yanlış. Biden o kadar eksik bir figür ki yazıklar olsun yani. Koskoca Amerika devlet adamı çıkaramıyor. Bu enteresan değil mi? Kim çıkıyor? Daha Hariciye Nazırı çıkıyor. Çıkar çünkü ithal bir adam. Tıpkı hani Rönesans devrinin krallıkları gibi. Mesela İtalya'dan şey geliyor. Kardinal Mazarini bir papaz. İyi başbakan oluyor. Yahut München geliyor, Graf München Almanya'dan. Bu da böyle bir şey Amerika'da.
İstanbul'a bir turist arkadaşınız geldi. Daha önce İstanbul'u hiç görmemiş bir turist arkadaşınız bu.
Ha, pek uğraşmam öyle tiplerle, nereye giderse gitsin, bana ne.
Tamam da size sordu.
Şimdi İstanbul'a gelen arkadaş ne görmek istiyorsun derim. Bir şey biliyorsa peki tamam götür yardım edeyim derim. Yoksa nereyi görürse görsün.
Git sokakları gezdirim. Sen doğru metot da budur zaten. Bunu söyleyeyim sana.
Hangi sokaklar var? Şimdi Beylikdüzü sokakları var.
Sokağa gezsin, vapura binsin, nereye isterse.
Balat sokakları var.
Tabii şeye bırak, Bayrampaşa'ya gidip de yahut efendim avcılara falan değil. Oranın bir özelliği yok. Eline eski haritayı veririm, nah burada gez işte derim. Ataşehir'in falan olmadığı yeri.
Beylikdüzü falan olmaz mı yani?
Ha?
Başakşehir, Beylikdüzü.
Hiç olmaz. Yok orası eski haritayı veririm, buraları gez derim. Sen Beylikdüzü'nün İstanbul olduğuna inanıyor musun? Yani onu Ekrem Bey söyler İstanbul orası diye. Ben inanmam öyle bir şeye İslam. Yani seni cahilin biri olsan, gözünü kapatsalar, bir yerde bıraksalar oraya, nereye geldin diye. Acaba bu Türkiye mi, burası İstanbul mu falan der misin? Yani demezsin. O zaman ne anlaşıldı işte, değil mi?
Çok enteresan, şu yüzden soruyorum size. Şimdi turist falan diyoruz ama İstanbul'da yaşayanlar çok büyük bir bölümü İstanbul'da bir boğaz olduğunu bilmiyorlar ve o boğazı hiç görmemişler.
Ama çok şeylere, varoşlara gelen insanlar zaten orada çalışmaya geliyorlar. Erkekse bile o çok uzun zaman hiçbir yeri görmüyor. Bir yerde çalışıyor orada, inşaatta, şurada, burada. Çok büyük tesadüflerle bir yere inebiliyor. Ama o bir aile ise bekleme zaten. Hiç alakası yok. Yani o İstanbul'da ne güzel, hiçbir şey demiyor ki. O gitmiş orada Ümraniye'de bulunduğu varoştaki iki sokağı, üç sokağı biliyor.
Alışveriş merkezi geziyorlar.
Orada onu biliyor. İşte orada onun akrabaları, köylüleri varsa onlarla gidip geliyor. Hayat öyle geçiyor. Cenaze olursa gidiyorlar şimdi cenaze vesilesiyle memlekete. Çok akıllı bir tedbir. Bunu AKP belediyeleri getirdi. Yani şehrin arazisi artık define gitmiyor. Dolduruyorlar, gönderiyorlar. Cemaatini de götürüyorlar. Gömüp geliyorlar. O vesileyle köyünü görüyor insanlar. Böyle bir fayda oluyor. Yoksa görmezler. Şimdi burada payımı çıkartayım. İletişim Yayınları İstanbul turlarına başladı. Mesela Süleymaniye'yi gezdiriyoruz o gün. Süleymaniye Vefa camiye sokmuyorum bile. Çünkü zannımca ora biliniyor. İşte ben ne yapıyorum? Müftülük, Şeyhülislamlı, işte Kirazlı Mescidi, işte arkada Kilise Camii Vefa'ya doğru falan, Kovacılar Caddesi, Valens Su Kemeri'nin civarı. Süleymaniye'den geçerken camiye girmeyeceğiz mi diyor birileri. Girmediniz mi vakte kadar diyorum. Yok girmedim diyor. 50 yaşını geçmiş Kadıköylü. Yani bu şehrin ahalisinin bu şehirden haberi yok. Beyoğlu diyor, Cadde-i Kebir'de yürümüş. Yanı başında Tom Tom Kapatan Sokağı, Kapitülasyon Mahkemesi, Balyoz Sokağı, Balyoz diye yazıyorlar onu şimdi falan, yok böyle yani, bunları bilmiyorlardı. Şimdi bu Y, Z kuşağıyla başladı. Kuşaklarının dünyadan haberi yoktu. Bana İstiklal Caddesi'nden kravatla geçildiğini söylüyor. İstersen smokinle geç, senin oradan haberin yok ki. Yok yani. Benim zamanımda öyleydi. Sizin zamanınızda da öyleydi. Şimdiki veletler sağ solu koklamaya başladı. Bu bakımdan Biz o gezilerden sonra bir gezme furyası başladı. Bir de bir baktım bu belediyeler vapura mapura otobüslerle gezdirip milleti boğazı gösteriyorlar. Bu çok önemli. Çünkü Kadir Topbaş bir anket yaptırdıydı belediyeye. %70'i oturanların İstanbul'dan nefret ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hadi tut ki sevmedi. Nefret etmek ne demek? Çünkü zavallı geldiği Malatya'yı özlüyor. Hayatı orada görmüş. Burada varoştan dışarı çıkamıyor. Ne desin ki yani?
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı ile Cahille Sohbeti Kestimi sundu.